Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün Deniz'le barınağa gidiyoruz. Dedim neden vlog çekmeyeyim? <laughs> Ee, şimdi Deniz'in beni alabileceği bir noktaya gidiyorum. Beni alıp beraber geçeceğiz. Çünkü bana çok ters kalan bir noktaydı. Gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, Deniz beni aldı ve barınağa geldik. Şu an en sevdiği köpüşü yürüyüşe çıkardı. <laughs> Şöyle gösterelim hemen.
Liza Hanım.
Evet, bu Liza Hanım. Bu da Deniz, Esin. <laughs>
Merhaba. <laughs> Oh, fıstık fıstık fıstık. Oo. Oo.
Liza'nın arabası var arkadaşlar, biliyor musunuz? Böyle sürüyoruz onu. Çünkü yürüme problemim var Liza'nın. O yüzden onun bir arabası var. Burası da alanımız. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, Liza ile birazcık hasbihal <laughs> yapıyoruz. Merhaba Liza. Ben Senay. <laughs> Evet, o da tanıştığıma çok memnun oldum diyor.
Ay bu küçük narin hassas ve orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor?
Muhtemelen susadı galiba. Ona şimdi birazdan su bulup geleceğim. Burası da bu minnoşların kaldığı yer. Şu an yıkanıyorlar. Yıkanma saatleri. <laughs> Bunu sevmek istiyorum ama bu çok karışıyor.
Bana bağırma bana.
Bağırma bana. Biraz daha yavru köpecikler. Allah'ım çok tatlı değiller mi? Tiplere bak ya. <laughs> Hele şuna bakın. Allah'ım bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? <laughs> Çok komikler. Tamam, hepinizi seveceğim. Sakin olun. Şuna bakın ya. Allah'ım. Evet, sufleyle yürüyüşe çıktık. Bu da Deniz'in e, birebir ilgilendiği köpecik. Çok uysal, çok sakin. <laughs> Evet, iki tane e, şey buna şarttı. Boyunluk. Deniz çocuğuna kavuştu arkadaşlar.
Oo. Oh, ben seni çok özlüyorum ya.
Şimdi çok tatlı birisiyle yürüyüşe çıktık. Bunun önce sufleyle çıkmıştım. Bak kameraya. Hadi kameraya bak. <laughs> Desenlerine bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bak kameraya.
Only you.
Böyle sırayla bütün köpekleri gezdiriyoruz. Yani buradaki asıl görev e, köpekleri sırayla gezdirebilmek, e, sevgiyi, ilgiyi, şefkati verebilmek. Ya neyi kokluyorsun? Hadi yürü. <laughs> Çekmek de istemiyorum. Ben kıyamıyorum böyle şeylere. Hey hadi. Koş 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 koş. Yanlış tarafıma geçtin. <laughs> Koş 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 koş. Yoruldum. İyi koştuk ama. Yerimiz şöyle ara bir yerde kalıyor. Kadıköy Belediyesi'ne ait. Ama <laughs> Ataşehir'in. Zıp zıp beni sev diyor. <laughs> Zıp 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 zıp. <laughs> Şuna bakın. Seni de seveceğim. Sakin ol. <laughs> Ya tipe bak. Tamam, şş, sakin ol. Sakin ol. Şunlara bakın. Şunlara bakar mısınız? Tamam gel biraz seni seveyim. Tamam onu sevmeyeceğim tamam. <laughs> Ya sen ne kadar kıskanç bir köpeksin. <laughs> Ne kadar kıskanç, görmeniz lazım bunu. Tamam sevmeyeceğim kimseyi. Tamam. Çok kıskanç bir köpek. Bak şimdi sevmiyorum ya. <laughs> Birazcık da onu seveyim. Şunun tipe bakar mısınız? Şuradaki de ben onu sevmiyorum, bunu seviyorum diye kıskanıyor.
<laughs> Çok tatlı bakıyor ya.
Bak şimdi ne yapacak? Bu da bu. Bak bu da şimdi bana şey yapıyor. Beni sev diyor. Bizim aile fertlerini buldum. Senle ben, bu da Sergen. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün barınaktaydık ve çok verimli geçti benim için. Ee, üstümü başımı <laughs> değiştirdim. Şimdi eve doğru gideceğim. Ee, gerçekten çok verimliydi. Ee, konumu e, videonun altına bırakacağım. Mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Eğer çevrenizde e, hayvan sahiplenmek isteyen varsa, aynı zamanda kedi de vardı barınakta ama e, onları göremedim çok fazla. Sadece daha çok köpüşleri <laughs> gördüm. Eğer sahiplenmek isteyen arkadaşlarınız vesaire falan varsa konumu altı bırakacağım videonun. Oradan iletişime geçebilirsiniz.